Nerede kalmıştık? Karşımda Su El Roman var şimdi. Hoş geldin Su.
Hoş buldum.
Bugünlerde en çok duyduğumuz parçalardan bir tanesi derken telefon gitti.
Telefon düştü.
<laughs> Evet.
Oldu mu? Oldu gibi. Değil mi? Evet, oldu.
Evet. Bugünlerde bir daha gitmez değil mi? Sanki tekrar olacakmış gibi hissediyorum.
Olacakmış gibi mi?
Yo yo tamam tamam dokunma, hiç bozma. Bozma bozma.
Tamam. İyi, tamam, böyle kalsın.
Güzel geliyor. Bir daha giderse tekrar kaldırırsın. Ne yapsın? Yapacak bir şey yok. Bugünlerde en çok duyduğumuz parçalardan bir tanesi ve PowerTürk T V'de de klibini çok izliyor PowerTürk T V izleyicileri. Jokeria.
Benim adım Jokeria, beni sakın deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma. Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa.
Jokeria. Ben Jokeria'yım falan <laughs> diyormuşum.
Jokeria na-, nereden ilham aldın? Nasıl yazdın o parçayı?
Anlatayım. İlhamı tamamen filmden aldım. Joker filmine girdim. Yazmadan bir gün önce sinemadaydım. Filmi izledim. O zamanlar da çok mutsuz bir dönemdeydim. Böyle zor, ruh halim pek yerinde değildi. Banyoya girdim. Çok mutsuzdum. Gerçekten de böyle hani moralim sıfırdı. Birden aklıma nakarat geldi. Jokeria'nın nakaratı ama birebir.
Hı.
O zamandan bugüne nakaratı hiç değiştirmedim. Benim adım Jokeria, beni sakın deli yapma, saçımı da koyu yeşile boyatma. Banyodaydım, aklıma geldi. Direkt çıktım.
Hı.
Hemen üstüme bir şeyler alıp şarkıyı bir saat içinde bitirdim.
Vay.
Birden böyle aklıma aktı bütün kelimeler, sözler. Bütün şarkı böyle akıcı bir şekilde yazdım. Öyle Jokeria doğdu.
Ondan sonra üzerinde çok da böyle bir oynama yapmadın yani.
Hayır hayır, hiç yapmadım. O günden bugüne hiçbir oynama olmadı.
Muhteşem. Sen bir taraftan İngilizce şarkılarda zaten İngilizce ile başladın galiba, değil mi?
Evet, İngilizceyle başladım.
Single hangisiydi? I Should Have Known muydu?
Aynen, I Should Have Known.
Aha. Ondan sonra hı hı.
Sonra Lonely. Sonra üçüncü olarak Jokeria'yı çıkardım.
Neyi daha çok seviyorsun? Türkçe mi İngilizce söylemeyi mi?
İkisi de. İkisi de çok farklı.
Aha.
His daha farklı, söyleyiş tarzı farklı. İkisini de çok seviyorum.
Sanki şey, e, sende hmm, Rihanna'dan böyle bir tavır seziyorum. Yanlış mı seziyorum?
Aa, olabilir. Rihanna'la büyüdüm.
Yani sonuçta e, şey şarkı söyleme tavrın e, öyle gibi bana hissettirdi. İngilizceye de öyle
Hmm, iyi bir şey.
bir şey tabii ki. En sevdiğin Rihanna şarkısı hangisi?
Man Down.
Man Down.
Man Down. Kesinlikle Man Down.
Peki o zaman ben özel bir istekte bulunabilir miyim?
Nasıl bir şey?
Şöyle birazdan bir performans yapacaksın. Sona e, Jokeria ile Man Down'dan herhangi bir bölüm, yani Ram Pa Pa Pam olabilir ya da aklına gelen bir bölüm olabilir.
Okey.
Böyle bir mashup gibi bir şey yapıp ya herhangi bir yerine Man Down'dan bir şey ekleyebilir misin? Özel bir istek.
Yaparım herhalde. Yaparım.
Bence kesinlikle yaparsan, gördüm onu. O ışığı gördüm.
Tamam. Deneyeceğiz. Nasıl bir şey çıkacak ortaya.
<laughs> Peki şimdi sen bu parçayı yaptın.
Hı.
Ee, ne zaman? Mayıs'ta çıktı değil mi bu arada?
Aynen Mayıs yirmi dokuzda tüm dijital platformlarda Net'te ile beraber El Roman Müzik ve Net'te çıkardık.
Çok güzel. Şimdi böyle bir başarı bekliyor muydun? Ne bileyim yani işte e, PowerTürk'te çalmasını, klibin PowerTürk T V'de gösterilmesi gibi bir durum hissediyor muydun? Ne düşünüyordun bununla ilgili?
Ya biraz korkuyordum açıkçası. İlk, yani Türkiye'de ilk adımım olduğu için biraz böyle bilemiyordum nasıl olacak, insanlar beğenecek mi, tarz olarak da çok farklı çünkü. Ama yani çok açık söylüyorum, PowerTürk'te çalacağını sanmıyordum.
Allah, niye öyle bir şey zannettin?
Ya bilmiyorum, insanlar dinler mi diye şüphem vardı ama demek dinliyorlar. <laughs> PowerTürk bilmiyorum yani gözümde böyle PowerTürk sonuçta benim gözümde yani en iyi radyolardan, en sevdiğim radyolardan ve kanallardan biri.
<laughs> Ama sen sonuçta kendine güvenerek ve emin bir şekilde yani çıkmışsın duştan, tamam demişsin, ben bu parçayı yaptım, bitti, bu parça böyledir. Ve aslında orada e, ilk adımı ve en önemli adımı atmışsın. Kendine ve şarkıya güveniyor olmak. Bu çok önemli.
Evet. Tabii.
Ondan sonra da zaten bak çorap söküğü gibi geliyor. Şu anda konuşuyorsak seninle, o senin özgüvenin, e, iyi bir şeyler yapmış olman, bunların sayesinde konuşuyoruz şu anda seninle.
Evet, haklısın.
Ve şu anda da stüdyodasın, durmak yok, hala devam ediyorsun.
Aynen. Devam. Tabii, full gaz devam gidiyoruz. Hem İngilizce hem Türkçe ile en yakın zamanda yeni şarkılar geliyor.
Babanın nasıl bir yardımı oluyor sana bu arada?
Babamın yardımı ne oluyor? Baba sence güzel mi diye soruyorum. Onun yorumunu alıyorum ama yoksa pek bir şey olmuyor yani. <laughs> Karışmıyor.
Babanın yardımı şu. Güzel mi baba? Evet güzel. Devam. Peki.
<laughs> Aynen.
Ya şey çok e, enteresan geldi bana. Şarkının adı Jokeria ve şarkının klibini de Murat Joker çekmiş yani bir de.
Evet, evet. Onu da yani e, Murat Joker'i zaten keşfettim. İşte kendime bir direktör, bir e, işte video için birilerini arıyordum. Murat Joker'i zaten ben uzun zamandır takip de ediyordum. Kliplerini çok beğeniyordum.
Dedim ya şarkının adı Jokeria. Murat Joker'le çalışsam aslında yani tesadüften fazla bu. Bence yani bunun arkasında bir anlam var dedim. Kesinlikle Murat olmalı dedim. Ona sunduk şarkıyı, dinlettik. O da bayıldı. Ben Su'ya kesinlikle bu klibi çekmek istiyorum dedi.
E tamam.
Şimdi böyle bayağı bir böyle bir ekipçe bir aile olduk.
Vallahi güzel. Sen şimdi Almanya'dasın bu arada.
Şu an Almanya'dayım, evet.
Genelde orada mı oluyorsun? Frankfurt'tasın değil mi?
Evet, Frankfurt'tayım. Genelde evet burada oluyorum. Ben burada büyüdüm zaten. Yani Türkiye-Almanya arası hep git gel yapıyorum tabii ki ama daha çok buradayım.
Güzel. Peki İngilizce için e, orası yani Almanya'da yaşıyor olmak senin için bir avantaj olabilir. Zaten şarkılarını Türkiye'de yayınlıyorsun bir taraftan. E, orada yaşamak mı yoksa İstanbul'da yaşamak mı sana daha cazip geliyor? Bir de onu sorayım.
Hep değişiyor. Tamamen keyfime bağlı, bir de ruh halime bağlı. Burada çok canım sıkılırsa kendimi İstanbul'a atıyorum. Orası artık çok fazla gelince yine buraya geliyorum. O değişim çok iyi oluyor. Dengede tutuyor beni.
Güzel güzel. Peki. Şimdi senden o zaman e, performansı alalım mı? Ne dersin? Jokeria.
Alalım. Okey. Alalım.
Piyano kim var?
Yok. Piyanoda e, Steffen Müller var.
Stefan.
Hi.
<laughs>
Okay.
Yes, let's go. Benim adım Jokeria, beni sakın deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma. Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa kafa. Benim adım Jokeria, beni sakın deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma. Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa kafa, tik tak. Geride bırak kana, one shot. Tek nişanda tek kafa, lemon drop. Şekeri de az ama yine yine zor, yine yine zor. Ey milyon, yetmez bana fazlasını ver trilyon. Belki koyarlar bizi de milyon. Olunca Forbes gazetesine, o da biliyor, bili biliyor. Hadi limito, koyma bize oyna reggaeton. Melodiye bak, şeker gibi jelibon. Tomboy I'm a popstar. Sushi almam baby I'm a low carb. Benim adım Jokeria, beni sakın deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma. Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa kafa. Benim adım Jokeria, Ya beni sakın deli yapma. Gelip yanına da canına okutma. Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa kafa.
Biraz var.
Ram pa pa pam, ram pa pa pam oh. Ram pa pa pam, ram pa pa pam oh. Ram pa pa pam, ram pa pa pam oh. O da biliyor, bili biliyor.
Hey.
Ram pa pa pam, ram pa pa pam oh. Ram pa pa pam, ram pa pa pam oh. Ram pa pa pam, ram pa pa pam oh. O da biliyor, bili biliyor.
Muhteşem yani.
Merhaba, merhabalar.
Evet, hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
İnanılmaz bir sürpriz.
Ya sesinizi, sesinizi duydum dedim şarkının ortasında bir sürpriz yapayım.
Çok iyi yapmışsın ya. Çok iyi gerçekten. Ee, sen
Görüyorsunuz yirmi beş yıl Rafet El Roman'ı çektikten sonra şimdi bir de kızı çıktı ortaya. <laughs>
çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Aslında senden de böyle bir, çok kısa bir şey alsak, böyle bir parça. Ne alsak mesela senden?
Olur.
Çok iyi olmaz mı?
Ne göz ne güller ister, bu kalp bir sen titrer. Yak hadi durma senin bu küller. Ne yazı ne kışı bekler, bu kalp bir seni özler. Vur hadi durma senin bu izler. Bana sen lazımsın.
Muhteşem.
Bana sen lazımsın. <laughs>
Gerçekten e, yani yirmi beş sene mi oldu?
Bu yıl yirmi beşinci yılım, evet, ve malum çok kötü bir zamana denk geldi. Hatta sevenlerime yirmi beş şarkılık çok güzel bir albüm hazırladım. Ama bu yılın sonunda, sonbaharda yine de onlara bu albümü armağan edeceğim. İşte bu stüdyoda, yirmi beş yıldır bu stüdyoda bütün işlerimizi, her şeyimizi hep burada çalıştık, hazırladık, sevenlere sunduk. Ee, ben ve Stephen, az önce piyanodaki arkadaşımız, otuz yıldır birlikte çalışıyoruz. Yani otuz yıllık bir yol arkadaşıyız. Ve sen bir otuz yıl daha burada çalışabilir misin bilemem tabii ki. <laughs> Belki yeni aranjörlerle artık. <laughs> Burayı artık onlara devredeceğiz. İşte kızım çok e, müziğe tabii çok aşikar. Daha ufaklığında Su Elnur e, müzikle ilgili e, çok ilginç böyle e, tecrübeler, deneyimler yapmıştı. Ben hep diyordum annesine zaten, diyorum bak göreceksin Su Elnur benim izimden gelecek. O da müziği seçecek filan. Ve nitekim öyle oldu.
Ee, kaç yaşında başladın Su?
Çok küçüktüm. Fotoğraflarım var. Masada üç dört yaşındaydım.
Hı.
Elimde böyle o arabada hani şarj aletleri olur ya.
Evet.
Eskiden onları takardık. U S B girişi yokken böyle kalın. Onları cebime sokup böyle mikrofon olarak fotoğraflarım var. Şarkı söylerdim. Yani iki, üç, dört yaşlarında başladı.
Vallahi çok
Ve şunu da söylemeliyim. E, Su kendini müzik, müzik yani anlamında benden daha iyi yetiştirdi. Eğitti diyelim. Mesela kendisi çok iyi piyano çalar, söz müzik yazar. E, bir de bunları yabancı dilde, Almanca, İngilizce, yani sadece Türkçe değil. Ben sadece Türkçe yazmaya yatkınım ama Su çok yönlü bu konuda. Gerçekten gurur duyuyorum kızımla. Yani güzel işler yapıyor. Tabii onun şarkısı da şimdi bu Joker'e biraz belki e, ters bir döneme denk geldi ama zaten Su'yun şu anda inanılmaz daha bir sürü şarkıları var. Birkaç ay sonra yeni yine Türkçe bir şarkısı çıkacak. İngilizce yapımları yine çıkacak. Ona yolunda başarılar diliyorum.
Biz de başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Sen de yirmi beş sene diyorsun. Daha dün gibi geliyor bize. Ama o kadar eser kazandırdın Türk müziğine.
<laughs>
Ama en son kazandırdığın eser de bir insan. Çok değerli bir insan. Biz de çok seviyoruz. Hem e, televizyonda klibini göstermeyi hem de radyoda şarkıyı çalmayı. Onun için sana da çok teşekkürler. Tabii ki Su'ya da çok teşekkürler. Bu işlerin devamını sizden.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. PowerTürk ve izleyicilerine selam, sevgiler olsun.
Görüş- Görüşmek üzere.
Bye bye.